Kayseri'nin Kocasinan ilçesindeki Serçeönü mahallesinde meydana gelen kazada AG idaresindeki 38 RP 906 plakalı minibüs geri geri geldiği sırada yolda yürüyen kadına çarptı. O anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Edinilen bilgilere göre Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde Serçeönü mahallesinde meydana gelen kazada AG idaresindeki minibüs geri geri geldiği sırada yolda yürüyen NT'ye çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen NT kafasını yere çarparak yaralandı. İhbar üzerine kaza yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaşlı kadını olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulansla hastaneye kaldırdı. Kaza ile ilgili soruşturma başlatıldı.